Merhaba sevgili dostlar. Bir süredir tatildeydim. Balıkesir Edremit Akçay'a gittim. Orada bol bol istirahat ettim. Denize girdim. Burası da Fener Mahallesi Altınoluk. Sahil bomboş geldi bana nedense. Plaj bomboştu. Yani sezon olmasına rağmen gördüğünüz gibi üç beş kişiden başka kimse yok. Fener Mahallesi. Gayet de güzel, temiz bir denizi var. Ama bana boş geldi. E, tatilde dinlendiğim için fazla video çekemedim ama bunları da size göstermek istedim. Dönüşte Kocaeli e, Barajı'na uğradık. Kocaeli'de e, olan bu yer Karaaslan Bey, Karaaslan tesisleri. Gerçekten güzel bir sayfiye yeri yapmışlar. Böyle masalar var. Masaların, masalarda otururken ayaklarınızı suya sokuyorsunuz. Orada çayınızı, kahvenizi içiyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Bir nevi böyle suyun içinde, kafede gibisiniz. Derenin içinde gayet güzel bir düşünce. Üstte köprü var. Köprüde oturabiliyorsunuz. Salıncaklar var. İşte midilliler var. Manzara da gayet hoştu masada otururken böyle derenin içinde köprüler geçiyor falan. Ayaklarınızı da buz gibi suya sokuyorsunuz. Çok güzeldi yani o sıcak havalarda. İşte dondurmanızı yiyorsunuz, çayınızı içiyorsunuz. Bu şekilde ayaklarınız suda. Suda gerçekten bayağı soğuktu yani. Burası Kocaeli Barajı'nın orada. Gayet nezih bir yer. Ailelerin geldiği. Otopark sorunu da yok. Böyle etraf, ortam, ambiyans. Burada gördüğüm bir Rus kurdu çok ilgimi çekti. Çok güzeldi. Onu da paylaşayım dedim. Bu kısa tatil videosunu da sizlere böyle servis etmek istedim. Umarım bir faydası olur. Kocaeli Barajı'nın orada Karaaslan tesisleri burası. Maşukiye'ye çok benziyor ama daha nezih, daha iyi, yerli halkın geldiği bir yer. Tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Umarım bir faydası olur bu videomun da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani kısa bu tatil videosunu da sizlerle paylaşmak istedim. İlginiz, alakanız için teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Sevgiler, saygılar.
Çok güzel bir sayfiye yeri. Ee, Kocaeli Barajı'nın orada Karaaslan tesisleri diye yere geldik. Ben de hazır gelmişken çektim. Tesislere girişte iki yüz lira alıyorlar. Ama aşağıda diyor, yani buraya geldiğin zaman otoparka çekiyorsun. Şey yapıyor. E, iki yüz lira aşağıda yediğin içtiğin hesaptan düşüyorlar. Çok güzel, çok adilane. Yani hani iki yüz lirayı geri alıyorsun yeme içmeyle. Böylece adamlar da bir şeyler satmayı garanti etmiş oluyor. Çok güzel bir taktik ya. Bravo.